Ziraat Bankası'ndan parası olmayanlara nasıl kredi açıldığını ve buradaki bir iş adamı diyor ki vereceğiz de bunu hesaplarda, muhasebede nasıl göstereceğiz diyor. Senin dediğin nedir? Sen yirmi milyon, otuz milyon vereceksin. Ben yüz milyonu açıktan veriyorum diyor. Bütün bunların hepsi burada var değerli arkadaşlarım. İhalenin nasıl verildiğini artık hepimiz biliyoruz. Türkiye'de ihale kanunu yok. Kamu ihale kurumu da yok. Bir Recep Tayyip Erdoğan var, bir Milyon Ali var. Binali Yıldırım. İhaleleri bunlar dağıtıyorlar. Büyük ihaleleri bunlar dağıtıyorlar. İhaleyi dağıttıktan sonra salma salıyorlar. Şu kadar parayı vereceksiniz bize diyorlar. Onlar da özel görüşmelerde şikayet etmekle beraber elleri mahkum gidip o paraları veriyorlar. Para verilen, salmaya karşılık para veren iş adamlarına verilen ihalelerin tutarı seksen yedi milyar sekiz yüz otuz iki milyon lira. Eski parayla seksen yedi katrilyon lira. E o kadar ihale aldığına göre e yüz milyon dolar, yüz elli milyon dolar da versin. Ne olacak diyor. Rüşvettir değerli arkadaşlar bu. Bu ülkede tüyü bitmemiş yetimin hakkını almaktır. Ne diyor birisi? Parayı veriyoruz ama biz o kadar da keriz değiliz diyor. Yani nasıl olsa parayı oradan çıkaracağız. Bir vereceğiz ama beş alacağız diyor. Ne olacak ki diyor, bu parayı da verelim diyor. Değerli arkadaşlarım, böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Bugüne kadar ayakkabı kutusu dedik, tık yok. yedi yüz bin liralık saat dedik, tık yok. Çocukların yatak odalarında kasalar dedik, tık yok. Kasaların içinde milyonlar dedik, tık yok. Bankanın genel müdürünün evindeki ayakkabı kutusundan dört buçuk milyon dolar para çıktı dedik, tık yok. Çikolata kutularının içinde ellişer bin dolarlık paketler gidiyor dedik, tık yok. Söylediği ne? Efendim paralel devlet var, paralel devlet bize darbe yaptı. Hırsız var derseniz karşı taraftan birileri koşarak gelebilir. Şu fotoğrafı, şu fotoğrafı gördünüz değerli arkadaşlarım. Aranan, mahkeme kararıyla aranan Bir kişi başbakanın oğlu. Başbakanın makam aracında gidiyor. Açıkça devlete gözdağı veriyor. Benim oğlum hırsızlık yapabilir, rüşvet alabilir, bunun kılıfını uydurabilir, mahkeme karar verebilir, ifadesini gelsin versin diyebilir. Ama ben burada olduğum sürece benim oğluma kimse dokunamaz diyor bu fotoğraf. Sizin, sizin mahkeme dediğiniz normal yurttaş içindir, benim için değil. Sizin savcı dediğiniz normal vatandaş içindir, benim için değil. Sizin için on yedi lira çaldı diye on yedi aya mahkum edilen Gaziantep'teki çocuk için o sizin çocuğunuz olabilir. Ama bu on yedi milyarı götürür, buna kimse dokunamaz. Ben devletim diyor. Sen nasıl bir devletsin? İşte sen paralel devletsin. Sen böyle bir devletsin. Vatandaşa ayrı, sana ayrı hukuk uygulanıyor. Vatandaşa ayrı mahkemeler, sana hiçbir mahkeme dokunamıyor. Dönüyoruz öbür tarafa, bir baba ve sırtında bir buçuk aylık çocuğunun cesedi var arkadaşlar. Naaşı var. Hüzün içinde götürüyor. Şimdi ben buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren iyi niyetli bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Bu fotoğrafı içinize sindiriyorsanız, yapılanlar doğrudur diyorsanız gidin oy verin. Ama hayır, bu ülkenin temize, temizliğe ihtiyacı var. Temiz siyasete ihtiyacı var. Hiçbir baba çocuğunu sırtında taşımasın, cenazesini sırtında taşımasın diyorsanız artık bu iktidardan bıktık deyin. Yeter deyin. Türkiye'nin yeni bir yönetime ihtiyacı var deyin. Temiz siyasete ihtiyacı var deyin. Adresi biliyorsunuz. Yeri de biliyorsunuz. Kul hakkı yemeyen bir siyaset anlayışını benimseyen Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelin. Ne söyleyebilirim değerli arkadaşlarım? Bu tablo karşısında ne söyleyebilirim? Birisi söylüyor zaten. Ya millet duysa diyor yer yerinden oynar diyor. Burada gördünüz. Bunların acaba hangilerini televizyonlar yayınladı merak ediyorum.
Hangisini yayınladı? Değerli arkadaşlarım, on üç yaşında Muharrem'in ablası, ölen Muharrem'in ablası, Van'da oturan ablası. Diyor ki devlet zorluklar için vardır. Biz aradık, kimse bizimle ilgilenmedi. Sadece bizim değil, dünyada hiç kimsenin böyle acılar yaşamasını istemiyoruz. on üç yaşındaki kızın sesini acaba Recep Tayyip Erdoğan duyacak mı? Senin çocukların, senin yandaşların, senin müteahhitlerin malı götürürken tüy bitmemiş hakkının, vatandaşın, yurttaşın, yetimin hakkını yerken acaba senin vicdanın duyuyor mu? Nasıl bir vicdanın var senin? Burada yine sordum. Oğluna bir vakıf kurdurmuş. Adı Türgev. Havuza verilen paraların dışında, oraya verildi bir havuza bir para verildi. İhale alanların rüşveti ödedikleri bir başka yer daha var. Adı Türgev. Bir rakam verdim. Bankanın adını verdim. Paranın yattığı banka hesap numarasını verdim. Rakamı kuruşu kuruşuna verdim. doksan dokuz milyon dolar. Yani on dolar eksik yüz milyon dolardan. Zaten helal olmaz. Zaten helal olmaz. doksan dokuz milyon dolar. Türk parasıyla iki yüz yirmi bir trilyon lira ediyor. iki yüz yirmi bir trilyon lira. Bu para geliyor, onun vakfına, vakıf hesabına yatıyor. Defalarca sordum. Ya arkadaş, bu neyin parasıdır? Yurt dışından bu parayı bu vakfa kim gönderdi? Tık yok. Hep söyledi paralel devlet. Ya arkadaş, bu parayı getirip senin oğlunun banka hesabına paralel devlet mi yatırdı? Yatırdıysa götür Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne ver. Onlar da fakir öğrencilere burs versinler. Rüşvetten bahsediyoruz. Sesi çıkmıyor. Yolsuzluktan bahsediyoruz. Sesi çıkmıyor. yedi yüz bin liralık saatten bahsediyoruz. Sesi çıkmıyor. Zarraftan bahsediyoruz. Sesi çıkmıyor. Dört bakanı nasıl rüşvete boğduğundan söz ediyoruz. Sesi çıkmıyor. Her bakana kaç lira rüşvet verildiğini belgeleriyle ortaya koyuyoruz. Sesi çıkmıyor. Ne diyor? Paralel devlet bize darbe yaptı diyor. Buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren değerli yurttaşlarıma bir daha sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Hiçbir şey düşünmüyorsanız, hiçbir şey düşünmüyorsanız, hadi bu konuşmaları da bir kenara bıraktık. Allah aşkına ayakkabı kutusunu bir düşünün.